Ziraat Mühendisleri Odası Samsun Şube Başkanı Hayati Tosun, zirai don tehlikesinin sanılanın aksine fındıkta henüz büyük bir zarar oluşturmadığını ifade etti. Don iddialarının fındık fiyatlarını yukarı çekmek için olduğunu kaydeden Tosun, fındığa değil fındık piyasasına don vurdu dedi.
Aslında e, bu fındığa olan don değil de fındık piyasasına don vurdu desek daha iyi. Çünkü e, bir senedir üretici, fındık üreticisi ciddi anlamda mağdur edildi. Bu uygulanan mevcut e, piyasadaki fiyat politikalarıyla e, aslında arz ve talep man, baktığımızda yaklaşık bizim tahminimiz beş yüz seksen bin tondu Türkiye ile ilgili. E, pek çok açıklanan rakamlara baktığımızda hep üst rakamlardı. Şu an çoğu rakamların aşağıya doğru çekmiştir ama bizim rakamlarımıza doğru yanaşmışlardır diyebiliriz ki e, şurada önümüzdeki iki üç ay sonra gerçek son nihai rakamlar çıkacak. En son Şubat sonuna kadar dört yüz beş bin ton civarında bir e, malın dışarıya satıldığı, işte iç piyasadaki hareketle böyle bir rakamlar vardı. Bu rakamların mevcut stoklarla beraber topladığımızda yaklaşık yüz bin ton olsa, yetmiş seksen bin ton civarında iç piyasa tüketimini de düşünsek aslında yine ürün e, piyasadaki arz ve talebe baktığımızda karşılamıyor. Stok devretmediği için bir önceki yılda. E, bu bence piyasanın bir oyunu, üreticinin üzerinde bir oynanan bir oyun.
Tosun, Mart ve Nisan aylarının belli dönemlerinin fındık için riskli olduğunu da söyledi.
Risk her zaman vardır tarımda. Riski yönetmek lazım. Ama e, bundan sonraki süreçte vatandaşın sürekli gerçekten e, yani biraz uyanık olması lazım. Bu risk dönemlerinde işte alabileceği fizik, kültürel önlemler var. Yine zirai ilaç bayilerinde, e, tarım il müdürlüklerindeki meslektaşlarımız da bu konuda danışırlarsa yararlı olur.